Eleme bugün korku anısı anlatıyorum. Gece annemle babam misafirliğe gitmişti. Kardeşlerimle evde tek kaldık. Salonda normal bir şekilde telefon oynuyorduk. Ses felene çıkarmadan oturuyorduk. Bir süre sonra elektrikler gitti, telefonun fenerini açtık. Oturuyoruz işte. Sonra kapı çaldı annemler. Sandık açtık. Kapıyı açtığımda bu adam duruyordu sinirli bu şekilde. Anneni veya babanı çağır dedi. Ben de annemler uyuyor çağıramam dedim çünkü annemlerin evde olmadığı öğrenirse bize bir şey yapabilirdi. Sonra adam ben yan evdeki komşunuzun çok fazla ses yapıyorsunuz uyuyamıyoruz dedi ve gitti. Çok şaşırmıştık çünkü hiç ses yapmamıştık, çok takmadık ve sıkıldığımız için resim çiziyorduk. Ben tuvalete gidecektim. Elektrik olmadığı için feneri aldım ve tuvaletten çıkarken odadan bir ses geldi. Gittim baktım odada kimse yoktu ama pencere açıktı ve sürekli perde oynuyordu. Perdeyi açtım, dışarıda hiç rüzgar yoktu. Korktum ve camı kapatıp kardeşlerimin yanına gittim. Birkaç dakika sonra cam açılma sesi geldi, biz korkudan altımıza sıçıyoruz. Koridora baktım sanki biri duruyormuş gibi bir şey vardı. Sonra ben çığlık attım, ben bağırınca kardeşlerim korkudan ağlamaya başladılar. Sonra annemle babam geldi. Biz her şeyi anlattık, babam sigorta kapanmış kim kapattı dedi, biz korkuda ölüyoruz. Bir de yan evde kimse yaşamıyormuş. Hikayem bu kadardı. Güzel yorumlarınız için teşekkürler.